2021'e girmemize sayılı saatler kaldı. Çorum'da da yeni yıl denetimleri başladı. Vali Mustafa Çiftçi ve beraberindekiler polis noktalarını ziyaret etti.
Çorum Valisi Mustafa Çiftçi, polis ve jandarma uygulama noktalarını ziyaret ederek hem trafik denetlemesi yaptı hem de sürücülerin yeni yılını kutladı.
Ailenin yanına. Yollar nasıl, kalabalık mı? Size ikramımız da var. Hepsi değil.
Çiftçi durdurulan araçlarda vatandaşlara kazasız hayırlı yolculuklar dileyerek çikolata ikramında bulundu.
Hayırlısı. Size ikramımız da var. Başka var mı? Araçta kimse. Yolunuz açık olsun.
Vali Çiftçi denetimlerin ardından gazetecilere de önemli açıklamalarda bulundu.
Bugün malumlarınız 2020 yılının son günlerini, son saatlerini idrak ediyoruz. Belediye başkanımızla, emniyet müdürümüzle beraber, artan trafikle beraber biliyorsunuz yoğun bir yolculuk süreci de var. Dolayısıyla yolculuğa çıkan vatandaşlarımızla ilgili hem maske denetimi hem emniyet kemeri denetimi yapıyoruz. Bunlar tüm Türkiye'de şu anda emniyet ve jandarma birimlerimiz tarafından da bu denetimler gerçekleştiriliyor. Bu denetimler vatandaşımızın sağlığı için, hayatının garanti altına alınması için bu denetimler yapılıyor. Ben 2021 yılının tabii tüm Çorum açısından, aziz milletimiz açısından ve insanlık açısından hayırlara vesile olmasını, 2020 yılından daha iyi olmasını niyaz ediyorum, temenni ediyorum. Malumlarınız 2020 yılı daha çok pandemiyle mücadele süreci şeklinde geçti. Hem ülke olarak hem de dünya olarak zor bir dönemden, zor günlerden geçtik. Ama inşallah 2021 yılından ümitliyiz. Bu aşıyla beraber bu belanın, bu musibetin insanlığın üzerinden kalkmasını niyaz ediyorum. Bugün itibariyle hamdolsun ki %80, %85 dolayında vakalarda bir düşüş var. Bu hem hasta sayısında, yatan hasta sayısında, hem yoğun bakım hasta sayısında, hem entübe hasta sayısında, evde izolasyonu aldığımız kişi sayısında da bir rahatlamaya neden oldu. Yine daha önceki açıklamalarımda ilimizdeki yoğunluktan dolayı ilçe hastanelerine de bir sevkiyat başladığını, hasta sevkiyatı olduğunu söylemiştim. Bugün itibariyle onların hepsi sona erdi. Vakaların dediğim gibi %80-85 düşüşüyle beraber şu anda daha iyi bir durumdayız. Ben inşallah 2021 yılında daha da iyi noktalara geleceğimizi düşünüyor. Tekrar tüm Çorumluların, aziz milletimizin 2021 yılını tebrik ediyorum.